Oyuncular istemiyor olsa o pozisyonlara girmezlerdi. Biz oyun iştahı yüksek olan bir takımız. Oyunu iyi oynamaya çalışan bir takımız. Coşkulu bir takımız. Ama skor üretemiyoruz. Skorla ilgili sıkıntılar var. Bu başka maçlarda şöyle başımıza geliyor. Çok ciddi oyunda kırılma anlarında yapamadığınız skorlar sonrası defansif konsantrasyonunuzu kaybediyorsunuz ve bir pozisyon gol oluyor. Bunu özellikle ikinci yarı çok yaşadık diyorum. Onun için ön bölgedeki oyuncularımızın becerileri ya da diğer oyuncularımızın da becerilerini biraz daha üst seviyeye çekmek gerekiyor. Ya buyurun.
Hocam iki soru olacak. Birisi Alper Potuk ve Erkan Zengin. Çok yetenekli, kaliteli futbolcular ve sürekli transfer söylentileri var. Bunlar sizi, takımı, futbolcuları nasıl etkiliyor? Bir sorum daha olacak hemen buna bağlı olarak. Hedefiniz herhalde kupa. Bugün ortaya konan futboldan, rakibinizin ortaya koyduğu futboldan sonra daha bir umutlu oldunuz mu final için?
Biz bu oyunları hep oynadık. Bu oyunların daha iyisini de oynadık. Ama skor konusunda ciddi sorunlarımız oldu. Bugün de aynı şey tekrarlandı. Biz hedefi olan bir takımız ama bu hedefi gerçekleştirmek için üretmek gerekiyor. Skor üretmek gerekiyor. Skorda sıkıntı çektik. Bugün de öyleydi. Alper Erkan ve başka genç oyuncularımız da var. Onlar da çok yetenekliler. Eskişehirspor'un şu andaki planlarında elbette yüksek hedefleri olan bir takım olmak ve her zaman da zirvede kalabilmek amacı taşıyacak. Bu konuda dayanabildiği kadar dayanacak. <laughs> Götürebildiği kadar götürecek. Ama tabii bir taraftan da baktığınızda bugünkü ekonominin çok ciddi bir disiplin altına alınıp üst üste uzun yıllar belli bir başarıyı götürmek, bunlar hep mali disiplinlerle olacak şeyler. Ama benim şahsi fikrim, o ciddi rakamlar oluşmadan bu oyuncular gündemde olmamalı. Çünkü Eskişehirspor eğer böyle bir girişimde bulunacaksa bu ona çok daha fazlasıyla geri dönecek başka kazançlar sağlamalı. Yoksa o kazançlar olmadığı süre içerisinde niye transfer olsun?